Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Super Bear Adventure'ın APK'sı nasıl yüklenir onu göstereceğim. İlk olarak buraya passgame.ru yazıyoruz. Yazdıktan sonra arkadaşlar bunu arıyoruz. Aradığınızda karşınıza böyle bir site çıkacak. Şurada arama işareti var. Bu arama işaretine tıklayıp buraya Super Bear Adventure yazıp aratıyoruz. Super Bear Adventure'ın böyle bir tane modu çıkıyor. Buna tıklayıp arkadaşlar aşağıya indirin biraz. Ve şuradan Super Bear Adventure ve 12.3 mod APK'sının N1 dosyasını indirine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra diye dosya hazırlanıyor diye bir şey çıkacak. Bu saniye sona erince buna tıklayacaksınız. İndire tıklayacaksınız sonra. İndirince burada indire tıklayın ve ayrıntılara basarak da nasıl indirildiğini görebilirsiniz. Görüşürüz.